Din hayattır. Hayatın her alanında, İslam ve insanın kesiştiği her noktada merak ettiğiniz ve sorguladığınız meseleleri Kur'an ve sünnet çerçevesinde gündemimize alıyoruz. Tıp, ekonomi ve iktisat, helaller ve haramlar, sosyal hayat ve aile. Şer, imtihan, adalet, ahiret. Allah Celle Celaluhu neden şerri yaratmıştır? Rahmet ve kötülük tezat teşkil eder mi? Allah Celle Celaluhu neden kötülüklere müsaade eder? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri Profesör Doktor Metin Özdemir ve Profesör Doktor Ali Avcu'nun katılımıyla ilahi rahmet ve adalet açısından kötülük problemini konuşacağımız dini gündem, çarşamba saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.